Merhabalar. Bu akşam bir Antakya restoranını denemeye geldik. Defne, Benji ve ben bir Türk, Amerikan ve bir Fransız. Antakya lezzetlerini deneyeceğiz. Antakya, Türkiye'nin Adana sınırında Suriye ile sınır olan bir Akdeniz ili. Akdeniz ili Suriye ile sınır olması nedeniyle Arap popülasyonunun fazla olduğu ve mutfağı da Arap kültüründen etkilenmiş bir il. O yüzden fazlasıyla e, humus gibi, baba ganoush gibi Arap mutfağından izler görebilirsiniz ki biz de muhtemelen menüde bunları e, sipariş edeceğiz. Bakalım lezzetleri nasıl? Bu arada ben Antakyalıyım. O yüzden sıkı bir böyle lezzet denetimi olacak. Hepimize şimdiden afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Buranın bir güzel yanı mı diyeyim ya da artısı da kendi şarabınızı getirebiliyorsunuz veya kendi rakınızı. Kendileri birer duble e, ikram edebilirler ama şişeyi getirmekte serbest. Biz de bugün için kırmızı şarap seçtik menümüz için. Mezelerimizle beraber içeceğiz.
Humusumuz var. Burada kızartmamız var. Ee, közlenmiş patlıcanlı, közlenmiş kapyalı yoğurtlumuz var. Ee, semizotumuz var, yoğurtlu semizotumuz var. Dereotlu e, kabak taratorumuz var. Kuru cacığımız var. Abuganuşumuz var. Deniz börülcemiz var. Şakşukamız var. Ayrıca yeşil zeytin salatamız var.
Yemeklerimiz geldi sonunda. İlk gelen e, yaprak ciğerimiz bol soğanlı, gayet lezzetli görünüyor. Tepsi kebabı Antakya'nın e, bir numaralı meşhur e, yemeği. Biz normalde Antakya'da evden eve değişiyor tarifler ama üstüne patates de koyuyoruz. Burada patates koymuyorlar. Bu gelenlerde satır kebabı, daha kıyıl, iri kıyılmış et ve cheddar e, köfte. Gayet lezzetli görünüyor. Mezelerimizi de deneyeceğiz şimdi. Afiyet olsun.
Cheers!
Cheers.
Şerefe!
Afiyet olsun.
Şerefe!
Şerefe.
Bon voilà, on a fini nos assiettes. Ça ressemble à ça après. On a tout mangé. On va faire la conclusion tout de suite.
Bir Antakyalı olarak mezelere on üstünden altı verebilirim. Tabii ki annem evde çok daha iyi yaptığı için <laughs> o lezzeti bulamadığım için çok beğendiğimi söyleyemem. Etleri deneme şansım olmadı et yemediğim için ama arkadaşlarım oldukça lezzetli olduğunu söylüyorlar. Özellikle tepsi kebabını tavsiye ettiler. Onun dışında hesabımız iki yüz kırk lira tuttu. Hani oldukça hesaplı çünkü iki çeşit köfte, bir tepsi kebabı ve dört tane de meze istedik.
E, bunlar için uygun ve ayrıca e, bahşiş tip de içinde bu fiyatın e, oldukça hesaplı diyebiliriz. Genel olarak on üstünden hemşerim oldukları için yedi veriyorum.
Ee, sahibiyle konuştuk. İlk başta normal bir hamburger restoranı açmış. Ama gelen giden fazla olmamış. O yüzden kendi bildiğim işi yapacağım diye düşünmüş ve kendi yöresel yemeklerini e, halka tanıtmak için bu şekilde açmış restoranı. Bir sonraki bölümümüzde İzmir'in en kötü restoranına gideceğiz. Çünkü hep bugüne kadar güzel restoranlara gittik. Bir de bakalım en kötü restoran nasılmış. <laughs>
Ok, super.
İlginç bir deneyim olacak.
Bye bye.
Görüşmek üzere.